yatağa konumlandırılması e, sebebiyle duymuş olduğumuz şüpheden dolayı şu deliklere baktığımızda flash kontrolüyle şu deliklere baktığımızda birer tane parıldama gördük şurada gördük şurada ve bu flash mı misin Bakın tam olarak orada hafif bir parıldama oluşuyor. Çökmüş olduğumuz prizin içerisinde şu şekilde verici anteniyle birlikte sim kartı olarak tabiri caizse gizli kamera sistemini bulduk. Şurada şüphelenmemiz bir durum daha var. Aynı varıldı. Buradan da gözükmekte. Ve bunu da sökeceğiz şimdi. Bakıyoruz. Aynı üzerlik. Havza kartı ile birlikte. Bunda da var. havza kartına el koyacağız. Tam olarak şu delikte kamera şeyi mevcut. Gözüküyor. Aynı bak siz de